Merhabalar efendim. Ben tekrar bakın Hamamönü'nde kına konaklarının olduğu yoldayım. Sizlere gösteriyorum. Buralara gelip kına, nişan, düğün yapabilirsiniz. Sezonda burası gerçekten full çekiyor ve burada bu alanda konserler oluyor kültür festivali zamanında. Buralara sandalyeler falan koyuyorlar ve konser yapıyorlar efendim. Bakın şu şekilde burada bir kına konağımız var. Eski binaları biliyorsunuz restore etti Altındağ Belediyesi. Ee, çok güzel yaptı. Hepsinde kına konakları var. Ee, ayrıca Ankara Somut Olmayan Kültürel Miras Müzesi var. Çok güzel bir müze. Buraya da gelip e, eski örtüleri, eski bezlerle, eski örtülerle döşenmiş bir konağa gezebilirsiniz. Bakın burada hep tamamıyla bu alan kına konaklarının olduğu sokak. Evet, karşıda efendim yine kına konaklarımız var bir sürü. Bakın hepsi Osmanlı Köşkü, yine düğün salonu, davet salonu. Burada davetler verilebiliyor, kınalar yapılabiliyor, düğünler yapılabiliyor efendim. Ünye Konağı. Bir sürü, o kadar çok ki gerçekten ve çok güzel organizasyon firmaları burada düğünler düzenliyorlar, kınalar yapıyorlar efendim. Evet, size göstereyim istiyorum. Olduğu gibi yukarıya kadar kına konağı var. Yaklaşık herhalde bir otuz kırk tane sanıyorum vardır. Burası Hamamönü'nün tam karşısında, Hamamönü'ne girmeden karşı yolda kına konaklarının olduğu yol, cadde. Osmanlı Köşkü var efendim orada. Yine bakın Ünye Belediyesi Kültür Evimiz var. Ve o kadar çok konak var ki hangi birini sayayım? Ee, bunları ben fahri olarak yapıyorum. Bir reklam değildir bunlar. Sadece tavsiyedir, bilginiz olsun. Hayal Kına Konağı var. Evet. Kafelerimiz var aynı zamanda burada. Bakın buralar bütün kına konağı efendim. Herkesi buraya mutlaka bekliyoruz efendim, kına konaklarının olduğu yere. Burada e, kahvaltılar da var. Kahvaltı edebileceğiniz mekanlar ya da çay içebileceğiniz, kahve içebileceğiniz mekanlar da var efendim. Bakın burada ufak bir park var. Altındağ Belediyesi'nin yapmış olduğu. Bugün Ankara'da hava gerçekten çok güzel. Gezmek için <laughs> çok müsait. O nedenle buralara geldim. Bright Event var yine. Söz nişan, kına konağı. Ve o kadar çok kına konağı var ki yukarıda da kına konakları var. Bakın ta tepeye, Ulucanlara kadar çıkabilirsiniz. Burada ara bir e, sokak var bakın. Ve